Valla kıştır, şey zamanıdır işte, yiyecek içecekleri dışarıda veriyoruz. Kış gelmiş, yani daha dışarıya çıkarmıyoruz. Böyle devam ediyor. Hani evet, bu kış şey pandemi döneminde biraz sıkıntı çektik. Hala devam ediyoruz. Biz hayvan için destek vermesini talep ediyoruz. Yazın bu da parayla, yani o kadar arazi de yok, parayla alıyoruz. Yani sıkıntı var. Bir de saman çok pahalı olmuş. Yani bu güncel samanı en az 2 milyara çıkmış tonu. Beyaz saman da 1 milyona geçmiş. Yani biraz yani sıkıntılıdır. Yani menfaat yok. Yani hayvanlarda menfaat yok. Masrafı çoktur. Zordur, zor geçiyor işte. Bu sene yine normaldir. Bu sene kar yok, normaldir. Yani her sene 1,5-2 metre kar yağıyordu. Yani hayvan dışarıda yem falan veriyorduk. Bu sene normaldir yine. Hayvanê me payîzan zaf ji me re zor e. Ji derva ye, piştî wî alifa wî her kul eşyayê wî em peretî distînin. En az 100 heywanekî hebî en az 20-25 milyar mesrefa wî çêdibî. Yani fazla heywan jî zêde pere nake. Sıkıntı heye. Yani millet mağdur e, insan mağdur e. Yani hayvancılık ey ku dike zaf mağdur e. Yani sebeb jî ku arazî kêm e. Mesela her malê belkî sê domin, çar domin arazî ye. Yani 100 heban jî kêmtir meriv xweyî ke zerar e. Yani sedan kêmtir zirar e, êmayî jî pere distînin. Yani 100 heywanekî hebî en az 20-25 milyar mesrefa wî çêdibî. Vallahi zaf etkilenmiş bûn. Yani em zêde nikan derkene derva, sıkıntı ye.